Çek elini. Konuş.
Tekrardan selamun aleyküm arkadaşlarım. Kusura bakmayın. Wi-Fi'de sorun oldu herhalde. Çekmedi. Yeniden başlatmak zorunda kaldık canlı yayınımızı. Bekliyor hepinizi. <laughs> Yok kızım. Yine yok herhalde.
Geldiler ya işte.
Bahar Bozlak. <laughs> Allah Bahar.
Hani geldiler mi?
Arkadaşlar kusura bakmayın, Wi-Fi'de sorun oldu. Vallahi birden kesildi. Hu hu ben geldim. Hoş geldin bacım.
Hoş geldin teyze hoş.
Çekmiyor bacım, Wi-Fi'miz çekmiyor.
Bir saattir sana sesleniyor.
Ayşenur Ramazan hoş geldin kızım.
Selam canım.
Ayşem kurban oldum.
Hoş geldin Ayşenur.
Fıstığım benim. Ne arıyorsun?
Siz, size bir kötü haberim var benim.
Niye? Niye?
Teyze Ayşenur.
Fatma Ay Yıldız toprağım hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar bacım, hoş geldin.
Gündüz konuştuk ya. Benim şarj aletim bozuldu.
Bahar şimdi onun sırası mı? Bahar ben de WhatsApp'tan sesleniyorum diyor <laughs> Serpil'in hayatı. Ayşem nasılsın? Tuğba Ersoy tekrardan geldim diyor. Hoş geldin bacım, hoş geldiniz. Tekrardan hayırlı akşamlar. Vallahi Wi-Fi dondu. Yeniden açmak zorunda kaldık bacım. Bacılarım. Ayşe iyi anne. Ne yapayım, siz nasılsınız?
Like atmayı unutmayın.
İyi kızım Ayşem. Çocuklar nasıl? Uyudular mı?
Bahar Bahar ben sana ne dedim diyor. Ne dedin kız?
Sevdik sizi toprağım. Biz de sizi seviyoruz bacılarım, kardeşlerim.
Serpil Yağız teşekkür ederim. Ayşenur sağ ol.
Allah razı olsun hepinizden.
Like atmayan arkadaşlar like'larınızı beklerim.
Ayşe uyudu mu Muradımla Gülendem'im?
Canlı yayını beğenmeyi unutmayın.
<laughs> Hatice Kart İsviçre'den selamlar. Selamlar bacım. Hayırlı akşamlar. Ayşenur Ramazan yok uyumadılar. Uyarlar, uyurlarmış diyor.
Selam canlarım diyor. Aleyküm selam abla, hoş geldin.
Fat Fatoş Tarhan selam canlarım.
Beğenimi unutma.
Aleyküm selam. Hoş geldiniz bacılarım, kardeşlerim tekrardan.
Ortada pek geziyor senin şarj aleti herkes kullanıyor diyor.
Aynen bacım aynen, zaten ortada geziyor, hallettirdi şarj makinesini.
Bugün bozuldu akşam üzeri.
Bahar'ın şarj makinesi yani bozuldu bugün. <coughs>
Vallahi.
O dün oldu ya.
Sizinle şarjda konuştum ya. Ya dün oldu ya bugün.
Arkadaşlarım beğenilerinizi atmayı unutmayın. Like'larınızı bekliyorum.
Doğalsınız, yapmacık değilsiniz, başarılar diyor.
Sağ ol bacım, inşallah amin.
Bitti mi temizlikler? Bitti. <laughs>
Bitti. <laughs> Bitti sayılır. Tuğba Ersoy memleketlim Kırşehir'e selamlar.
Özgür Erilmaz.
Aleyküm selam.
Tekrardan hoş geldiniz. Hoş bulduk ha, abla.
Buradan buradan da Kırşehir'e çok çok selamlar.
Ayşenur like atmış. Teşekkürler.
Ayşe Ramazan anne ekmeği ne zaman yapacaksınız? Havalar soğudu. Ayşe. Ayşe durumlar yani şimdi öyle değil.
Öyle değil. Konuşuruz sonra.
Sonra kızım sonra. Sonra konuşalım.
Sonra Ayşenur bir iki hafta sonra. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Az önce bir sorun oluştu.
Ayşe şöyle bir ay yani girecek ayda yapayım diyorum. Icık elimi toplayayım da. Ya bana niye abla dedin Bahar? <laughs>
Az önce Tuğba demedi mi?
Yok kızım, Özgür abin bu kız.
Ama eşimin şimdiden yazdım, ben Tuğba demedi mi?
Hatice Kart. <laughs>
Ben Tuğba abla değil dedim.
Kardeşim kusura bakma Bahar karıştırdı herhal valla.
Ama eşimin hesabından yazıyorum, ben Tuğba demedim mi?
Kız o, o değil işte, sen onunla bu abini karıştırdın sen.
<laughs> Ha tamam o zaman abi kusura bakma.
<coughs> Bahar, Bahar vallahi billahi. Hiç gülesim yoktu.
Çabuk oku çabuk Suzan Bayram Serpil'cim.
Suzan Bayram, Serpil'de Hanım terbiyeli, usluplu. Çok sağ olun bacım, Allah razı olsun ediyorum.
İnşallah.
İnşallah. <laughs> Allah Bahar.
İki çıklık aldım ondan sonra abi.
Bazen ben de yani herkes aklımda tutar.
Ama ben Tuğba'yım dedi sanki.
Yok kızım o ayrıydı.
<laughs>
T ne Bahar, şu T şu o, o oluyor muydu?
Bilmiyorum.
<laughs> Gül, gülüşüne. Sağ ol kardeşim like'lar için. Fatma bacım sağ ol like'lar için. Ayşe kızım sağ ol like'lar için. Beko nerede?
Beko nerede anne? Aşağı.
Çarşıda kızım, o da çarşıda.
O ne? Az önceki. Çarşıda Ayşenur.
Be Şu kenardan diyorum ya. Tuğba Ersoy bacım sağ ol like'lar için.
Suzan bacım benim çok sağ ol diyor. Tuğba Ersoy teşekkür ederim abla. Ebru abla teşekkür ederim.
Ebru Aslan sağ ol bacım like'lar için. Allah razı olsun hepinizden. Ramazan gitti.
Like atmayan arkadaşlar siz de atarsanız
Ayşe Rambiş nereye gitti kızım?
çalışmaya.
Sağ ol Ayşem like'lar için.
Ayşenur ağladın mı?
Ebru Aslan bacım sağ ol like'lar için.
Kız cinsinden nedense suç oluyor, kıyamam olmuyor.
Abla ya diyor.
<laughs> Rukiye bacım, hoş geldiniz. Havana Arkın, hoş geldiniz bacım.
Eyvallah.
Hayırlı akşamlar hepinize. Gaziantep'e mi gitti Rambiş? Ha iyi kızım, çalışsın.
Ayşenur ağladın mı kocana?
Lik, likele, likeler ne işi?
Layıklar ne işe yarıyor?
Ha.
Vallahi çok işe yarıyor.
Vallahi çok iyi bir işiymiş arkadaşlar. <laughs>
Çok iyi bir şey siz atın.
Ayşe ağlama kızım, kış geliyor, mecbur çalışacak anne.
<laughs> Vay yavrum.
Gülendam mı ağladı? Vay kuzum, vay annem, vay.
Hey hey ağladım diyor.
Annem benim. <laughs>
Ayşenur. Allah bahar.
Allah Bahar.
Kız ağlamamış diyor. Sabit dur.
<laughs>
Bahar kızım cansın devam etti.
Sağ olun ablası, Allah razı olsun hepinizden. Yok kız, ben ağlamadım, gülendim ha. <laughs> Kızım.
Vay yavrum.
Kızım Ayşem. Evvel var ha, ben kız ne kadar cahilimmişsin kız. Baban bir yere giderken otururdum, beş saat ağlardım. Ne bileyim niye ağlarmışsın.
Ebru abla teşekkür ederim like'ın için.
Fatma İlhan'ın günlüğü selam Bahar'ım diyor.
Selam Bahar'ım. Aleyküm selam abla, hoş geldin.
Aleyküm selam.
Fazla like'tan zarar gelmez Ebru Aslan diyor.
A aynen kardeşim, aynen, Allah razı olsun hepinizden like'larınız için.
Aynen vallahi. Ayşen Ramazan teşekkür ederiz Ayşenur. Havana Arkın gelmiş. Hoş gelmiş abla, hoş geldin. Hayırlı akşamlar. Ben Fethiye diyor. Fethiye'den diyor.
Ramazan yok ya, ağlamam ben de diyor.
Fethiye'ye buradan selamlar. Nasılsınız diyor.
Fethiye'ye çok çok selamlar. İyiyiz ablam, Allah razı olsun.
Nasılsınız? yirmi üç kişi sadece üç like var. Eller bütüne beğensin arkadaşlar lütfen diyor.
Sağ olun, Allah razı olsun Rukiye bacım.
Allah bacım ben köye geldim ağladım, enişten de ağladı kız diyor.
<laughs>
Like atmayı unutmayın.
Ben şöyle düz oturayım. Oturamadım kız. Ha şöyle oturayım.
Beğeni ve yorum yap. <laughs> Devam et.
Beğenilere basın can kardeşlerim, bacılarım. Bahar'ımın kalbi de güzel, kendi de inşallah inşallah ablası, inşallah amin. Ebru Aslan bacım sağ ol like'lar için. Abdullah Topal aleyküm selam Bahar. Kardeşim hesap eşimin biliyorum bacım, gayrı biliyor. <laughs> Özgür Yılmaz hangi köyden, benim kızlık soyadım. Aksaray Demirci'deyik bacım biz. Biz sulu gözlük abla. Gerçekten de bacım, gerçekten de hiç dayanamam ben. Fatma Yücel'in günlüğü şu. Şu an işte izliyorum <laughs> canlarım. Çok sağ ol bacım, çok sağ ol. Allah razı olsun. Beğenmeyi, beğenileri basın can kardeşlerim, bacılarım. Fatıma Çoban hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar bacım, hoş geldiniz. Rica ederim ama ben de yirmi beş yaşındayım abla demesen de olur. Tamam tamam kardeşim, tamam. <clears throat>
Ne?
Hı.
Bu niye ikili gelmiş?
Yazanın erkek oldu. Yok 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 bacım yok, anladım galiba, biliyor. Nahide Bayram iyi akşamlar, iyi akşamlar bacım, hoş geldin Ebru Aslan bacım. Sağ ol like'lar için, deneme deneme hayırlı akşamlar bacım. Ebru Aslan like'lar için çok teşekkür ederim. Deneme deneme buldum sizi. Sağ ol bacım, sağ ol. Allah razı olsun. Ebru Aslan bacım sağ ol like'lar için. Tuğba Ersoy sağ ol like'lar için. Allah razı olsun. Ayşenur kızım sağ ol like'lar için. Pambığım prensesim. Serpil'in hayatı sağ ol bacım like'lar için teşekkürler. Bir dua. Duanızı al. Yaparım bacım, yaparım. Amin inşallah. Fatma Yıldız Nevşehir değil ben. Balıkesirliyim. He. Ebru Aslan sağ ol bacım like'lar için. Hatice Kart Nuriye Instagram. Var ablam var, Instagram'ım var Nuriye Bozlak. Girerseniz benim fotoğrafım var, görürsünüz. Ebru Aslan sağ ol bacım like'lar için. Fatma Yıldız tesadüf o zaman. <laughs> Aynen bacım. Bahar Bozlak. Anam Bahar'ım benim yanımda like atıyor vallahi. Çok iyisin kızım. Ayşem, Pambığım sağ ol like'lar için. Deneme deneme bacım sağ ol like'lar için.
Ben geldim.
Allah razı olsun hepinizden. Hepinizden Allah'ım binlerce kez razı olsun. Fatma Yıldız evet.
Soy isim benzerliği.
Ha. Arkadaşlar vallahi okumuşluğum pek iyi değil bazen, kusura bakmayın beni. Sağ ol Özgür kardeşim like'lar için. Fatma Yıldız bacım sağ ol like'lar için. Allah razı olsun hepinizden. Serpil bacım sağ ol.
Ankara'dan selamlar Bahar, seviliyorsun diyor.
Buradan da Ankara'ya çok çok selamlar bacılarım.
Nasılsın bacım diyor Nahide Bayram.
Ateş Tarhan. İyi olmaya çalışıyor bacım. İyi diyelim, iyi olalım.
Fatoş Tarhan. Teşekkür ederim abla like'ların için.
Hoş geldiniz tekrardan arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz.
Like atmayı unutmayın.
Abdullah Topal. Niyetinizi, doğallığınızı çok seviyorum. İnşallah iyi yerlere.
İnşallah amin.
İnşallah, inşallah. İnşallah bacım, inşallah. Allah'ım büyük kurban olduğum yaradanım.
Like atmayın arkadaşlar. Canlı yayını beğenmeyi unutmayın.
Beğenilerinizi dağıtın arkadaşlarım. Var benim şu yanda gözüm de ağrımaya başladı. Niyeyse bak hele.
Ne bileyim. Saat dokuz.
Geliyor daha dokuz değil. Yine mi dondu bu ya? Bak hele.
Ne bileyim. Biz yapamayacağız herhalde bugün.
Bahar sen, senden bir bak hele kız. Yine mi dondu ya Rabbim Allah'ım ya Resulallah.
Biz bugün yapamayacağız. Sen çık en iyisi. Yok bak.
yüz seksen.
Bu değil mi? Nerede kaldın sen?
Bilmiyorum ki.
Çık ya.
Arkadaşlar vallahi yine durdu bu internet.
Nerede kaldın bilmiyorum ki. Çık sen çık. Benimki de dondu herhalde. Yapamayacağım.
Al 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 kızım al. Telefonu yere vururum. Kur'an çarpsın ben bir gün ya Wi-Fi'yi vururum.